Kozmos, galaksiler, gezegenler ve sonsuzluğa uzanan yıldız tozları. Evren tüm bu gördüklerinden çok daha fazlasına sahip. 8 eon önce kadim Ard gezegeni simya ve bilgeliğin sembolü haline geldi. Varoluşun formülünü taşıyan yüce ruhlar için element mabetleri yükseldi. Hayat enerjisinin ışığı evrende yankılandı. Fakat her ışık gölgeye gebedir. Sonsuz bir açlıkla lanetlenmiş Ymir işte böyle doğdu. Daima arayışta olan bir yıldız yutucusu. Işık ve ruh ana besini, arkasında bıraktığı karanlık ise mirasıydı. Ardın yaydığı enerji ve ihtişam Ymir'in gözünden kaçmadı. Ymir Ard'ı yutmadan önce git ve tüm elementlerin ruhlarını kurtar. Kurtar ki onları yeni bir gezegene ekleyebileyim. Işığa yeniden hayat vereyim.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Multiplayer'ın Maya Works isimli şirketiyle çıkardığı Elementis oyununu inceleyeceğiz bugün. Bakalım oyun nasılmış bir görelim. Şuradan hikaye diyoruz ve başlıyoruz. Hikmetli atalar yaşam ve ışığın ilk kaynağını Arda bu mabedin yükselmesiyle yaydılar demiş. Aslında bir hikaye oluşturulmuş, güzel. Oynanış nasıl? Oyunun hikayesi var mı içeride de? Onu da merak ediyorum. Bir bakıp göreceğiz şimdi. Bu arada bu ekranda sanırım evet az önce yaptığım gibi basmamız gerekiyor. Simyanın formülleri ve onların bilgelikleri içerine keşfedilmeyi bekliyor. Bir devrik bir cümle var. Yanlış, hatalı bir kelime. İlk adımlarını atarken unutma. Bu mabedin sana öğretilerinin yanı sıra asıl sınav kendi becerilerini ve Ard'ın sana sunduklarını keşfetmen olacak demiş. Ard diye bir gezegen oluşturmuşlar. Bir güç kaynağı var. Hani bunun üzerinden gidiyor hikaye sanırım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Umarım daha iyi işler yaparlar öncelikle. Ve hani bu oyun da bunun başlangıcı aslında. Bakalım. Elementis'e hoş geldin.
Yolculuğun boyunca element ruhlarını toplaman için sana yardımcı olacağım demiş. Altta gördüğün yer yapı taşı, elementler burada oluşurlar diyor. Elementleri sürükleyerek zemine bırakabilirsin diyor. Şuradan elementimizi sürüklüyoruz. 3 veya daha fazla aynı tür element bir üst seviye elementleri oluşturur diyor. Yani 3 tane elementi yan yana getirdiğimiz zaman tebrikler, bir üst seviye element oluşturdun diyor. Yani bu adı ne acaba bunun? Farklı tür temel elementler de birleşerek başka temel elementler oluşturabilirler demiş. Bakalım, bir asistan var, yardımcı oluyor bize, güzel. Örneğin ateş ve hava birleşerek su oluştururlar. Bu hava sanırım. Bir de ateş. Su oluştu. Büyük su oluşturalım diyor. O zaman az önceki de büyük ateş falan mıydı? Çünkü ateşler bir araya geldi. 3 tane element bir araya getirdik. Şimdi 2 tane su oldu yan yana. Şöyle. Tamam, 3 su da birleşince fark ettiysen elementler son koyulan yerde birleşirler diyor. Evet, büyük su oluştu. Aslında sahne geçişleri falan da güzel. Hani böyle sesler falan da güzel yani arka planda olan. Farklı seviyedeki elementler etkileşirken daha üst seviye olan element değişime uğramaz demiş. Su koyduk büyük ateşin yanına. O da hava oldu. Farklı seviyedeki elementler etkileşirken daha üst seviye. Evet. Devam edelim. Bir de su koyduk ateşin yanına. O da hava oldu. Eğer bu büyük ateşi etkilemek istiyorsan başka bir büyük elemente ihtiyacım var demiş. Boş bir yere tıklıyoruz arkadaşlar burada. Aslında hani Maya Works'e buradan şunu söyleyebilirim. Buraya hani fark edemeyen arkadaşlar için işte geç gibi bir buton koyulabilir yani. Hani işte bir yazı eklenebilir. Geçmek için boşluğa tıkla falan. Bu iyi olur. Temel elementler kendi aralarındaki etkileşimlere öncelik verirler demiş. Yine boşluğa tıklıyoruz. Dolayısıyla büyük suyu büyük ateşin yanında oluşturmak için üçüncü suyu yanına koymalısın demiş. Bu arada fark ettiğim şey şu. Element sırası ya gösterdiği şekilde oluyor ya da böyle yan yana oluyor. Sanırım çapraz olmuyor. Pardon. Şöyle koyduk. Büyük su oldu. Büyük suyla ateş birleşti. Büyük hava yaptı. Aynısını bu sefer de büyük su oluşturmak için yapalım diyor. Ateş geldi.
Şimdi büyük ateş oluştu. Büyük ateşte büyük hava birleşince de büyük su yapıyor. Güzel. Şimdi de büyük elementler yan yana gelince ne olduğuna bakalım diyor. Büyük su. Aslında daha büyük bir şey çıkması lazım ya da başka bir şey olması lazım. Ya da yok olur. Gördüğün gibi aynı türden 3 ya da daha fazla büyük element, temel element yan yana geldiklerinde birleşmek yerine yok olurlar diyor. Peki artısı? Bu olaydan doğrudan puan kazanamazsın. Fakat ruh kürenin güçlenmesini sağlarsın. Aradığımız bu. Sol üst köşedeki sanırım ruh küre. Ondan bahsediyor arkadaşlar. Ruh küren bu durumdayken yapacağın kombinasyonlardan ekstra ruh puanı kazanırsın diyor. Bu da bir kombinasyon. Bu büyük hava yapıyor. 3 tane hava. Evet, bu bölümü tamamladığımızı gösteriyor. Devam edelim. Buzlar çabuk yayılabilir. Onları hemen yok etsen iyi olur diyor. Devam etmek için ekrana dokun. Burada var. Evet. Burada bize bir bölüm vermiş. Ana görev büyük ateş yap, büyük hava yap ve büyük su yap. Ard gezegenindeki yolculuğun boyunca karşılaşacağın her bölümün bir ana ve iki yan görevi bulunur diyor. Evet, şimdi daha yeni başladığımız için bakalım adapte olabileceğiz mi? Mabetteki tüm ruhları kurtarıp bölümü başarıyla geçmek için ana görevi mutlaka tamamlamalısın. Tamam. Tamamladığın her yan görev içinse bölüm sonunda fazladan bir yıldız kazanırsın demiş. Fakat Ard'ın zamanı dolmak üzere. Dolayısıyla bu görevleri tamamlamak için sınırlı vaktim var. Bu vakit tur limiti olarak gösterilir. 31 saniye. Turun bittiğinde ya da zemininde yer kalmadığında başarısız olursun diyor. Tamam. Ateş ekledik. Ateş. Büyük ateş yap diyor. Şöyle. Tamam. Bir tane yaptık. İki tane yapmamız gerekiyor. Bir dakika, bunu da şöyle koysak. Büyük hava da yaptık. O da yan görevdi. Büyük su da yapmamızı istiyor bu arada. Umarım şu an yanlış bir diziliş yapmıyorumdur. Tamam. Bu da büyük su oldu. Ateş. Tamam. İki tane büyük ateş yaptık. Ana görevi tamamladık. Bu iyi oldu.
Şöyle yapayım. Tamam. 2 tane de büyük hava yaptık. Şimdi büyük su yapmamız lazım. Şöyle yapsam ne olur? Evet, büyük hava oluyormuş. Tüm görevler tamamlandı diyor. Evet, büyük hava yap ve büyük su yap görevini tamamladık. Havadan 3 tane yapmışız. Sağ üst köşede yukarıda görüyorsunuz görevleri. Evet, burayı da geçebiliyoruz o zaman. Evet, 3 tane elmas kazanarak bu bölümü de geçtik. Bakalım 3. bölümde karşımıza ne çıkacak? Ayarlardaki baskı özelliğini açarak elementleri sadece dokunarak zemine koyabilirsin. Evet, bu da kolay bir özellik olmuş. Ama şimdilik bu şekilde devam edeceğiz. Pardon, görevi bu arada görmedim. Yolculuğun da ilerledikçe birçok yeni engelle karşılaşacaksın diyor. Bloklar hiçbir şekilde yok edilmedikleri için elementleri daha dikkatli yerleştirmelisin. Aa evet, bakın burada farklı olarak ne var? Şöyle gördüğünüz gibi bloklar var gri gri oyun alanında. Büyük su yapmamız gerekiyormuş 3 tane. Hemen girişime başlayalım. Sonra ruh topla diyor. Tamam, şu bir büyük su. Suları yerleştirelim. Bu da 2. Ateş geldi. Hava yap diyor bu arada. Bunun için nasıl bir yer seçebilirim? Şöyle bir yer seçelim. Bu arada evet, hava da yapmış oldum aslında. Onu da oraya değil de şuraya koyalım. Şöyle deniyorum şu an arkadaşlar. Şu an ateş yaptım. Üçüncü havayı yapmam lazım. Bu arada 18 saniyemiz kaldı. Şununla şu yan yana gelince ne oluyordu? Su oldu. Ama büyük su yapmamız lazım. Hava yaptık. Su yaptık. Heh, en sonunda geldi. Tamam. 3 tane suyu yapıp ana görevi tamamlamış olduk şu an. Bunlar yan yana gelince hiçbir etkisi yoktu. Ateşle ateş yan yana gelince var mı? Yok. Peki böyle bir şey olunca hiçbir şey yapmıyor. 10 saniye. Hava yapmamız lazım. Evet, yaptık. 3 4. havayı yap diyor. Şöyle yaptım. Tamam. 4 tane hava yaptık ama 400 tane ruh topla diyordu. Şöyle. Bunlar bir araya gelince hiçbir şey olmuyor. Tamam. 165 ruh. Hayır. Çok yanlış yol izledik aslında. 5 saniye.
Peki şöyle. Ruh toplamamız lazım. Tamam. Ha, şöyle yapalım. Büyük hava yaptık. Bir ateş. Bu da artı 5 getirdi ama ruh toplayamadık. Yani 235'te kaldı. Bizim 400 tane toplamamız lazım. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi iki sekme tamamladık. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Yani ben beğendim. Hani sakinleştirici bir oyun açıkçası. Hani vakit harcayabilirsiniz öyle hani canınız sıkılırsa falan. Yani buradan Multiplayer ekibini ve yeni şirketleri Mayaworks'ü tebrik ediyorum. Beni izlemeye devam edin, takipte kalın ve videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.